Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağım ama yani çok değişmiş bir şekilde oynayacağım. Şuraya da yıl <laughs> he, tamam. Ya arkadaşlar bayağı bir şey çıktı. İyi kasmışım ben de. <laughs> Şey şurada oha lan bu ne? Oo, oo. Aa, aa, oha çok güzel şeyler gelmiş arkadaşlar. Ben ünvanımı alıyorum ve takıyorum arkadaşlar. Ünvanımı şimdi takacağım. Şimdi gördüm.
Let's go get him.
Tabii bir şey bak, değişik şeyler olabilir. Ben Rip'i taktım. Güzel göründü bence. Çok güzel lan. Arkadaşlar çok güzel şeyler geldi. Ben beğendim valla. Hiper şarj hediyesi nerede? Ha, geldi. Oo, Piper. Main karakterime geldi. Güzel. Ve arkadaşlar çok iyi bir şey göstereceğim. Lanetli Kenji yirmi dokuz taş alıyorum ben. Yani yirmi dokuz taş ne demek? Aldım gitti çünkü yirmi dokuz taşa. Oğlum bunlar az önce gösterildi bana. Dur. Ne oldu? Oo güzel. kırk üç bine efsane var. Efsane efsaneviymiş Kenji'nin kostüm. Bir maç yaparız Kenji ile sanırım. Kenji ile üç maç yapalım <laughs> o zaman. Kayıtlarda ben biraz yani iyi yapmışım. Bu arada şey geleli onlar on dakika geçmedi diyebiliriz. Çünkü yani gerçekten on dakika geçmedi. Ben de şey bazı YouTuber'lar canlı yayındaydı. Onları izliyordum. Onlar şey yaptı diye ben de girdim. O yani o, oldu. O güzel. Elmas mı koysam acaba? Neyse. Şimdi arkadaşlar o oh star Güzel değişmiş ya bence. Ben sevdim. Bu neydi? Neyse ben tek hesaplaşmaya gireyim de zor olmayalım. Bilmediğimiz bir şey olduğu için sonra bakacağız ona. Finx'le bakabiliriz aslında. Finx'i açtım. Şey şeyden. Ee, kalan kupa yolundan Ali'yi görüyorduk az önce.
Wasabi!
Haydi bakalım. Ya Kenji'nin Hipero olsaydı şu an çok daha güzel olurdu.
Mini Flora.
Yani yirmi dokuz taş olması bana yani ayrı bir değişik geldi. Ben de onu görünce hemen kayıt açtım. Yani çok sevindim. Efsane kostüm sanırım bu. Ben bilmiyordum. Valla ben doksanlarda kalmıştım. Az kalmıştı. Hiç de umursamamıştım ama kostümü alamadığım için. Yani neredeyse bedavaya verildiği için sevindim ama şimdi. Oğlum. Ölüyorum. Arkadaşlar.
Smell the sakura.
Ya. O ne ya? Aa! Sağda ustalıklar yerine bir şey gelmiş başka.
I fear nothing.
Yalnız bence güzel olmuş arkadaşlar bu. Ben beğendim. Açılmamış iki karakterim kaldı. Ustalıklardan yaptık bir şeyler. Ha, şur şuraya da kayıtlar gelmiş. Bu arada ben bütün karakterlerden az çok yapmışım yani. Ama şey, daha çok oynadıklarımın ünvanını da alacağım. Da R I P ünvanı da güzelmiş. Durdurulamaz da güzel. De o bakın şeyler de olabilir.
Time to chop
Bir tane adam mor olana geçmiş abi, nasıl yapabiliyorlar ya? Adam günde beş saat oynuyor sanırım. Şimdi ben şuna, şuna giderim arkadaşlar. Hı. Şimdi Piper'ın bir şeyi kalmadı yani. Sadece onun dibine gireceğim ben. Öyle ölür. Piper ya, ben kutuyu alacağım.
Yalnız ünvan geleceğini de sevindim ben. Çünkü ünvan pek yok bende. Biliyorsunuz iki tane ünvan var. Aa, maçı kazandık arkadaşlar, güzel. Üç maç kazanırsak okey. O Edgar var abi ya. Çok zor.
I do not seek
Gerçekten zor. Pa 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 kardeş. Kaçıncı oldum? Kaçıncı oldum? Üçüncü. Güzel. Artı sekiz verdi kupa. Her şey olduğunda böyle yukarıdan bir şey çıkacak mı? Yok. Kayıtlar için çıkmıyor bu yani. Tamam. Boss Kit. Tabi arkadaşlar ben de daha şey bir şeyleri incelemediğim için merak ediyorum. Hmm. Tamam. Oğlum. He, tamam. Oo, iyi kasarız ya. E bu ne? He, ben bunları tamamlamışım hepsini. Oo, güzel. Devam ediyoruz da. Oha, tamam, onda on. Bence bu kupa yolunun değişmesi güzel oldu. Çünkü artık daha kapsamlı ödüller verilecek.
Wasabi!
Yani bence güzel olmuş. Bu sefer bu bu hiper şarj mıydı, efsane? Bu ıı, efsane kostüm sanırım. Hiper şarj kostüm değil onun. Ya nasıl nasıl yanlış yere atabiliyorum ya ne? Ya oğlum dondum dondum. Üşü, üşümüş biraz bizim adam sanırım. Ha, kazandık. Ya. Rafa Silva diyoruz. Şap. Şimdi Edgar hiperi basarsa biz bittik zaten. Onu biliyoruz. Hiper ulti yaparsa biz bittik. El Primo'yu biraz sıkıştıralım. Ultiyi boşa attı adam. Nasıl, nasıl yirmi dokuz taş geldi ya bu kostüm? Supercell Store'da da şey iki bine düşmüş.
El, iki bin elmas. iki bin küsur liraydı. Ben onu da gördüm. Hop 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 kardeş dur kardeş hayır ya. Hadi al ya, kendi çok yavaş ya. Çok yavaş oldu neyse. Oo, on beş rank olduk, güzel.
Wasabi!
Ben Finx'le oynayacağım bir maç. Şurada oynayalım. Neyi bilmiyorum. Brawl Talk'ı izledim ama yine bilmiyorum. Unuttum sanırım. Bu arada bu video gerçekten iyi olacak gibi geliyor. Çünkü yani kayıtlar geldi. Aa, bu yakan top şey mi ne bu? Una savaşı mı bu? Ne anlamadım ki. Finx'in yok olduğunu herkes biliyor. Ben Finx mi değilim arkadaşlar. Şimdi yine şey mi geldi? Aa, orada var. Çok güzel.
واحد واحد.
Şimdi ben hemen alın adamı.
تعليم.
Oo, çok güzel arkadaşlar. Biz gidiyoruz şu an valla. Ben go golümüzü attık. Ne bilmiyorum. Ama adamlar
I like big boxes and I cannot lie.
Aa, Uno, Uno savaşı vardı ya, sanırım onun bir tık benzeri işte. Oğlum yürüyün. Tamam, güzeliz şu an. Oğlum nasıl orada kalabiliyor ya? Hepsini ben atacağım. Vallahi hepsini ben attım ya. Yıldız oyuncu olmuşuz.
Shall have my kingdom.
Bu da Uno Savaşı'nın bir şey, yeni Uno Savaşı.
يلا يا رجالة.
Yani jeton yarış diye koymuşlar ama yeni Uno Savaşı. Brawl Pass'in bitmesine sekiz gün, kutunun açılmasına sekiz gün kalmış. Yani böyle bir şey, kayıtlar şey olunca ben kayıtlar için bayağı heyecanlıydım. Bu arada bir karakteri kasacağım. Shelly'yi veya Piper'ı kasacağım o şeye. Yani üç yüz maç yapacağım ben onlarla.
Oh, çok rahat, çok profesyonel ya. Adamların yedi tane var daha. Oh. Ben bu etkinliğin daha çok videosunu çekerim ya. Bu etkinlikle iyi kasarım ben.
هو ايه اللي بيحصل؟ فيلم ولا مسلسل؟
Oo, çok güzel. Oğlum siz neyin kafasındasınız?
One left. Victory!
Birebir adam sekize sıfır yapmış.
Big boxes, and I cannot lie.
Tamam. Yalnız güzel ya bence. Bu yeni şeyin gelmesi ama eskisini de özletmeyecek değil. Eskisi de çok güzeldi ya. Yani tamam, bu daha kapsamlı, daha çok şey var bunda ama yani
What a catastrophic calamity!
eskisini de özleriz ya bir yerden sonra. Yani
Close out! انت طلعت كارثة. Time. Meow!
böyle iki bin yirmi altının Mart'larında düşünsenize bir kupa yolu vardı. Çok şey, şimdiki kupa yolu da çok değişik falan deriz. Çok iyi olur ya.
Astray, led you astray.
Gerçekten şey, adam ultiyi nerede doldu ha? Şey.
ورايا يا أسود.
Kanka ver bana hemen. Ver onu. Ee, <laughs> at. <laughs> Ben böyle pek atamayabilirim arada. Oo, on aldık, güzel. Aslında üçe üçte oynamak daha iyi ya. Tek hesaplaşmayında. Bu modda oynasak daha güzel olabilir. Yalnız benim arkadaşlardan üç kişi gelmiş. Ne ara oğlum, ne? Ne yapıyorsun? Yani şu ripi şey mi yapsam ya? Neyse. İki tane ünvanım orada artık.
Bir maç daha yapalım sonra şey kaç dakika olmuş oğlum? O olmuş bu video. Kaç saat kaç? Saat bir. Yalnız Supercell şey var ya yani.
هفرتكهم واحد واحد.
Eşek demeyelim de. Yani Supercell'cim yani bak bakım molası yapacaksan niye bizi beş saat bekletiyorsun? Direkt şey yapsana oğlum. Direkt o gün girmeyelim, girmeyelim yani. Bakım molasından sonra girelim. O zaman aklımızda kalmaz. Yani bence öyle olsa daha güzel. Aa bakın bu
أخدت على قفايا.
Aa şimdi adamların şeyler geliyor. Güç artışı. Ana iki tane şey geldi.
Meow! That hurt!
Nerede benimki? Aa iki tane kalmış.
One left.
Çok rahat, çok profesyonel ya.
The mask hides the predator within.
Oh kafamı çarptı. Şimdi ben belki Brawl Pass alabilirim. Şey, şöhrete geçeriz ya sonraki aylarda. Şöhrete, şöhret kasarız artık gibi geliyor. Çünkü yani Finx, Finx'i daha az önce açtım. Az önce kaydı geçtim. Yani şey olmadan az önce açtım. Sonra Oli'yi de şey yaptım.
I bring the flavor.
altı yüz kırk beş yaptım. Böyle devam ederse kayıtlardan çok güzel kasılırız. Ama kanka kırk bir binde de yani elli kredi vermezsin. Daha iyi bir şey verir ben gibi olabilir. De niye böyle yapıyoruz? He tamam. İyiyiz ya. En yükseği hangisi ise onu kasarım ben. Acemi, acemi, boss. Boss değil ya. Acemi mücadeleci yok ya. Boss. Hmm. Aa bak bunu kasarım.
Bulu kasabilirim ya. Bul olabilir. Sonra Shelly'yi kasabilirim. Shelly nerede? Eee... Aa, Edgar'ı kasabilirim de Edgar'ım çok kup abi ya. Shelly'm nerede benim? Shelly'm geri ver. Bir dakika, daha mantıklısı var. Yani niye bunu yapmıyorum ki? Hı. O usta Shelly. Bunu da kasabilirim aslında. Neyse, ben şeyle kasarız ya. Arkadaşlar, izlediğiniz için sağ olun. Ee, sonraki videoda görüşmek üzere. Görüşürüz, bay bay.